Birleşmiş Milletler de zaten üstüne basa basa söylüyor. Bir kıtlık kapıda. Savaşın bitmesi lazım. Eğer bitmezse perişan olacak küresel sistem.
Dünyanın durumu ortada. Her gün yeni bir kriz. Ama efendim şöyle denmişti. O, o günün şartları için geçerliydi. Şarkı değişince dans da değişir. Her sabah yeni şartlara uyanıyoruz. Dün bildiklerimiz bugüne yetmiyor.
Günübirlik veya dönemsel sıkıntılar kimseyi aldatmasın. Hayat pahalılığının canımızı yaktığını gayet iyi biliyoruz. Kimi üretim maliyetlerindeki artışlardan, kimi açgözlülükten kaynaklanan fiyat artışlarının yol açtığı yükün omuzlarımıza bindiğini biliyoruz.
Enflasyon sadece Türkiye'yi değil, dünyayı vuruyor. Ukrayna-Rusya savaşı şartları daha da zorlaştırıyor. Ülkeler ihracat kısıtlamalarıyla özellikle gıda krizine karşı öncü tedbirler almaya başladı.
Bakınız Avrupa'da özellikle Fransa gibi birçok Avrupa ülkesinde ve Rusya'da dahil buna marketlerin raflarının nasıl boşaldığına tanık oluyoruz. İnsanlar giriyorlar süpermarketlere, gıda reyonlarının neredeyse tamamı %95'i 96'sı boşaldı.
Tarım ve hayvancılık sektörleri belki de hiç olmadığı kadar önem kazandı. Küresel ekonomik krizin tüm ülkeleri olumsuz etkilemesi olağan bir durum. Ve Türkiye dünyadan ayrı bir gezegen olmadığına göre etkilenecek, yıpranacak, zorlanacak.
Asgari ücret artışından sosyal desteklerin kapsamını genişletmeye kadar aldığımız pek çok tedbirle vatandaşlarımızı enflasyona ezdirmemeye çalışıyoruz.
Dünyanın ve Türkiye'nin her gün değişen ve farklı yaklaşımları mecbur kılan gerçeklerini aralıksız ve tüm açıklığıyla millete doğrudan anlatıp, gerekeni güç birliğiyle ortaya koymanın yollarını bulmalıyız. Küresel ekonomik buhran, yeni bir dünya savaşı ihtimali, gıda krizi vesaire. Hiçbiri Türkiye için büyük tehdit değil. Asıl tehdit, devlet millet bütünlüğünün ortadan kalkmasıdır. Şartlar ne kadar zorlaşırsa zorlaşsın, milletin devlete olan güvenini muhafaza etmesi bir numaralı meseledir. Çünkü Türkiye güvenlik açısından en ufak bir gevşemede telafisi mümkün olmayacak kadar zararlar getirecek büyük risklerle çevrili durumda.
Son günlerde bir yağ meselesi çıkardılar. Şimdi ben muhtarlarımdan şunu istiyorum. Mahallenizdeki, köyünüzdeki bunların depolarını bile takip edip bize ihbar edeceksiniz. Bu stokçuları biz gereğini yapacağız.
Sokaktaki vatandaş enerji fiyatlarının, akaryakıt fiyatlarının, gıda fiyatlarının neden böylesine yükseldiğini biliyor. Bir şey daha biliyor. Böylesine fırtınalı bir denizde gemi rotasından milim şaşırmadan sapasağlam yoluna devam ettiren güçlü bir kaptanı var.
Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron özellikle vurguladı, bir gıda kıtlığıyla karşı karşıya kalacağız dedi savaştan ötürü. Bunun için tedbirler alıyoruz diye vurguladı. Diğer Avrupa ülkelerinde de yine benzer tedbirlerin alındığına yönelik haberler geliyor ve aynı zamanda da insanların marketlerdeki gıda reyonlarını da bu şekilde boşalttığı belirtiliyor. Birleşmiş Milletler de zaten üstüne basa basa söylüyor. Bir kıtlık kapıda. Savaşın bitmesi lazım. Eğer bitmezse perişan olacak küresel sistem. Zaten fakir ülkeler hemen ilk onlar hissederler. Afrika gibi, Asya'nın belli bir kısmı gibi, işte Orta Doğu gibi ilk buralarda hissedilir. Sonra Avrupa ile devam eder böyle ama yoksul ülkeler şimdiden zaten bu savaşın etkilerini iliklere kadar hissediyorlar. Bakalım en kısa sürede bitmesi lazım ki işte böylesine hayati noktalarda daha ciddi sorunlar yaşanmasın.
Bizdeki muhalefet bu ciddiyeti yansıtmak şöyle dursun, aksine siyaset uğruna huzur, güven ve istikrar ortamını baltalamak için her olumsuzluğu fırsat olarak görüyor. Yani dış kaynaklı risklerle birlikte iç kanama durumunun da hesaba katılıp kesintisiz kriz yönetimi anlayışını yansıtacak disiplin devreye girmeli.
Bunun için ne diyoruz? Yatırım, istihdam, üretim, ihracat, cari fazla yoluyla ülkemizi büyütmek için var gücümüzle uğraşıyoruz. Hukuki ve idari önlemlerle bu sürecin yükünü olabildiği kadar azaltmaya çalışıyoruz. Sabredersek, çalışmaya devam edersek, sağlam durursak, hedeflerimize doğru yürümeyi sürdürürsek, hepimizi güvenli, huzurlu, müreffeh bir geleceğin beklediğinden şüpheniz olmasın.
Nisan, Mayıs, Haziran ve seçime son bir yıl. Türkiye Haziran'la birlikte seçim havasını daha fazla hissedecek. Yaz ayları kısmen sakin geçer. Ama Eylül ayı itibariyle siyaset kazanı kaynamaya başlar. İktidar o zamana kadar ekonomiyi rayına oturtmak zorunda. Enflasyon dizginlenecek, mutfak rahatlayacak. Gerekirse sabit ücretlilerin gelirleri yeniden gözden geçirilip artırılacak.
Dün güneyimizde, bugün kuzeyimizde yaşanan güvenlik krizleri, insani trajediler, kirli oyunlar hepimiz için birer ibret vesikasıdır. Hiç şüpheniz olmasın ki Türkiye'yi de bu duruma düşürmek için çok uğraştılar.
Evelallah. Her yolu denediler. Her aracı kullandılar. Her sinsiliği yaptılar. Hamdolsun bu badirelerin hepsinden de sıyrılarak bugünlere geldik. Ekonomide yaşanan çalkantılar sadece Türkiye'de, tüm dünyada. Avrupa başta olmak üzere dünyanın her yerinde çok daha fazlasıyla aynı sıkıntılar yaşanıyor. Bizim diğerlerinden farkımız, biz bu süreci fırsata dönüştürdük. Bizim milletimiz işte en son asgari ücrette yaptığımız zamla, artışla tarihin en yüksek zammını yaptık. İşte bunun için diyorum ki 2023 çok önemli. Eğer Türkiye Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı olan 2023'ü birliğine, beraberliğine, kardeşliğine sahip çıkarak atlatırsa Allah'ın izniyle ekonomi dahil hiçbir alanda kimse bizi tutamaz. Sizlerden seçimlere kadar bu kapsamlı muhasebeyi çevrenizdeki herkesle paylaşmanızı, ülkemizin geleceğini belirleyecek tercihlerin ona göre yapılmasını temin etmenizi istiyorum.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.